İşte Analiz programı olarak Kalem Anahtar Çilingir'e konuk olduk ve yanımızda işletme sahibi Hakkı Usta Bey var. Hakkı Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
1971 İstanbul doğumluyum. Gençlik vesaire filan derken işte iş güç hayatı bir şekilde mesleğe girdik. Çalışmaya başladık. 2000 senesinde ilk dükkanımı açtım ve ondan sonra da çilingir ve anahtarcı olarak esnaflık hayatımızı devam ettirdik. Aşağı yukarı 20 seneyi buldu. Hatta geçmek üzere.
Hizmet alanlarınızdan bahseder misiniz?
Minimum kapı açma işleri ve çilingir işleri. Buna oto da dahil, kasa da dahil. İşte iş yeri, kepenk, otomatik kepenk gibi çilingirlik hizmetleri. Ama aynı zamanda oto anahtarı da. Bu oto anahtarı çilingircilik ve anahtarcılık mesleğinin çehresini ve iç yapısını çok değiştirdi. Teknolojinin gelişmesi ve işin elektroniğe de dönmesi sebebiyle çilingirler daha çok bu işe, bu kumanda olsun, oto anahtarı olsun yönelmeye başladılar. Yani eskiden işte kapı açmaydı, kasa açmaydı, mekanik olan şeyler biraz daha dijitale dönmeye başladı. Ama bu kapı çilingir olayının veya kasa çilingir olayının bittiği anlamına gelmez. Hala daha onlar devam ediyor. Bu şekilde meslek ilerliyor.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Her meslekte olduğu gibi bu meslekte de durmadan gelişimler oluyor. Dediğim gibi özellikle elektronik ve dijital açısından. Biz ileriye dönük hedeflerimizi pek belirleyemiyoruz. Piyasaya çıkan yeni ürünlere göre hedef koyuyoruz. Çünkü yarın ne gibi bir teknoloji gelişecek ve karşımıza ne çıkacak pek bilemiyoruz. Oto anahtar olsun, elektronik anahtarlar olsun, elektronik kepenkler olsun, güvenlik geçiş sistemleri olsun. Bu sebeple bizim hedefimiz genelde piyasaya göre çıkan ürünlere göre değişiyor. Ama yine de hedeflerimiz var derken en azından hedef olarak şu var: güncel kalmak. Bizim mesleğimizdeki en büyük suistimallerden bir tanesi genelde basit ve kolay bir şekilde ve cüzi paralar miktarda paralar ödenerek yapılacak işlemler maalesef kasıtlı olarak zor ve sıkıntılı bir sürece sokuluyor. Bunun da genelde maksadı fazla para almak. Başınıza, aracınızla veya kilidinizle, kapınızla ilgili bir sorun geldiğinde bunu birkaç farklı ustaya sormak ve detaylı bilgi almak. Çünkü eğer işte karşınıza ilk çıkan yerle bu işi çözmeye çalışırsanız bilgi sahibi olmadan o zaman mağdur olma ihtimaliniz yüksek.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.